Günaydın.
Günaydın herkese, iyi haftalar olsun.
İyi haftalar Metin Bey. Nasılsınız bu hafta?
İyiyiz, sağ olun, siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok iyiyim.
Kırmızı giyinmişsiniz bugün, mesaj vermiyorsunuz inşallah.
Evet. Kesinlikle vermiyorum.
Peki.
Hatta şey diyeyim, ben böyle e, ben kırmızı giydiğimde genelde piyasa yükselir.
Günaydın herkese, iyi haftalar olsun. Tersi olur. Peki, o zaman hayırlı evet, totem olsun.
Tersi olur. Totem yaptım. <laughs> Ama zaten şey yurt dışı da hani cuma günü veriye rağmen yine çok iyi kapatmayı başardı.
Hayırlı iyi bir totem olsun inşallah.
Bugün vadeler hafif karışık ama çok etkili olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla yurt dışından bugün desteğimiz yine olumlu. E zaten hani bu iki yüz yirmi beş dolar direncine doğru gidiyorduk. Bu harekete devam edecek diye düşünüyorum endeks. E senin var mı böyle söyle, yani nasıl diyeyim, dikkatini çeken, dikkat edilmesi gereken, şuradan yükseliyoruz ama bu da böyle diyebileceğin?
Ya şöyle, e, önceki analizlerden farklı bir şeyle karşılaşmadık. Burada dikkat çekici olan fark, yerli yatırımcı burayı sanki bir mecburi istikamet gibi görüyor. E, o biraz mahsurlu bana soracak olursanız. E, ve kulaktan dolmada hani en popüler hisse senetleri hangisi ise onlara yönelmeye çalışıyorlar. Şimdi bizim karşılaşacağımız profil büyük ihtimalle e, dördüncü çeyrek ve iki bin yirmi üç başında da e, Büyümesini sürdürecek, karlı olan, fiyatıyla değer arasında bir potansiyeli olan şirketler ve sektörlerle ilgilenmek gerekiyor. Bunu, onun ayrımına çok varabilecek bir kitle değil şu andaki yerli yatırımcı kitlesi. Bunların bir kısmı özellikle bu para politikası ile ilgili bir sıkıntı olduğunda, faizlerde bir geri çek, yani yükselme olduğunda e, tabiri caizse ellerinde pahalı hisselerle kalacaklar.
Doğru.
E, ve bu pahalı hisselerle ilgili işte mağdur olduklarını düşün, düşünen, e, böyle bir ön yargıyla e, borsaya bakan bir yatırımcı profili. Daha önceki e, yükselişlerde hep bu profille karşılaştık. Çünkü ortada yabancı yatırımcı yok ve muhtemelen de seçim satın alması ile ilgili sürece girmediğimiz sürece de onlardan bir para girişinin olacağını ben tahmin etmiyorum. Ama bu e, yeni bir küskünler e, borsa yatırımcısı oluşturmamak için ben hani iyi, iyi çalışılması lazım, mesai verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ya da bunu yapamıyorlarsa yatırımcının yatırım fonları vasıtasıyla gelmesi lazım.
Fon alsın. Tabii.
Çünkü biz yatırım fonu yönetirken kriterlerimiz sürekli olarak aynı kriterler, e, borsadaki fiyatıyla vaat ettiği değeri arasında pozitif bir e, fark bulunan şirketlerle uğraşıyoruz. E, yani para politikası ne olursa, makro taraf ne, ne olursa olsun bizim buradaki hisse senedi seçim e, sistematiğimiz değişmiyor. Dolayısıyla hani kalıcı e, ve sürdürülebilir karlar peşinde koşan yatırımcının e, ve de mesai de veremeyecekse ve bir şey de bilmiyorsa yatırım fonlarını tercih etmesi bence çok daha doğru bir karar olur.
Evet.
İstersen haberlere geçelim.
Haberlerde bugün aslında çok e, okuyacağım bir şey yok. Bu Smart'ın haberi vardı e, geçtiğimiz e, haftadan. Bu G E S kurulumuna dair ekipman ve montaj işi için kırk altı nokta üç milyon bedelle en iyi teklifi vermişti. Fakat ihale e, E P D K tarafından iptal edilmiş. E, bir de hı?
Gün içinde geldi o. Gün içinde gelmişti o.
gün, gün içerisinde evet gelmişti. E, Koç Holding'in bilançosu var. Onu söyleyebiliriz. Ona bakabiliriz. E, on dokuz nokta seksen altı milyar e, kar elde etti. Beklenti on altı buçuktu. E, olumlu bir bilanço. Senin ne diyorsun? Yani F K'sı kaç oldu? üç nokta iki.
Yani şöyle, Koç Holding'in halka açık, e, iştiraklerinin çoğunluğu halka açık olduğu için sanıyorum çok az sayıda e, şey, halka kapalı olan e, şeysi var.
Kar edemedi.
Dolayısıyla biz zaten öncesinde şeyleri görüyoruz. E, iştiraklerinin kar zarar durumlarını görebiliyoruz. Dolayısıyla o şey e, beklentinin e, üzerinde kalan e, kar rakamı çok sürpriz olmuyor. E, iştiraklerini de takip ettiğimiz zaman da işte bankası olsun, sanayi grubu olsun oldukça başarılı işler yapıyorlar. E, Ve karlılığının da artacağını da e, söylemek yanlış olmaz. E, Koç Holding'in pozitif yönde fiyatlamayı devam etmesini beklemek lazım diye özetleyebiliriz bilançosunu.
Evet, özetleyebiliriz. Bugün beğendiğimiz e, hisseler arasında da varmış. Oradan başlayalım istersen. Koç Holding'i aynı zamanda teknik olarak beğendiklerimizin arasına da koymuşuz.
Evet, bu, bu tabii bu tavsiyelerimizin tamamen teknik olarak seçimle yapıldığını bir kez daha hatırlatmakta fayda var.
Bugün bir kez daha hatırlatalım.
Yani bu günlük bültenimize tavsiye ettiğimiz hisse senetleri orta vadeli taşınacak hisse senetleri olmayabilir, olabilir. Seçim tamamen kısa vadeli teknik görüntüsünün pozitif bulunmasından kaynaklanıyor.
Ama onları hani bakarken konuşuyoruz da zaten hem orta uzun vade hem e, kısa vadeli teknik diye.
Aynen.
Mesela Koç Holding hem kısa vade hem orta uzun vadede de olabilecek bir senet bence.
Olabilecek bir hisse senedi, doğru. E, kısa vadeli ne değişmiş hissede? E, bilanço beklentisinden olabilir, başka bir sebepten olabilir. O çok önemli değil ama şu anda mesela yataydaki e, elli sekiz doksan e, direncin üzerinde e, kapatabilmiş bir teknik görüntüsü var. İşlem hacmi de destekliyor yükselişi. Güzel bir kısa vadeli resim var.
Evet. <clears throat> Sonra şişe.
Evet. Şişe yine e, yine yatırım yapılabilecek güzel bir şirket. Özellikle Amerika'daki e, bir doğal soda külü yatırımı var. Bu uzun vadede çok güzel bir kazanç sağlayabilecek potansiyelde. E, ben de yatırım fonunda pozisyonumu koruyorum. Hatta fırsat buldukça, para girişi oldukça da artırma yoluna da gidebileceğim bir türde bir hisse. E, burada da şöyle bir sıkışma var. Bu sıkışma otuz dördün üzerine atıp orada kalacak olursa yerini yeni bir yükseliş dalgasına bırakacak gibi gözüküyor.
Evet, biz de otuz beş otuz yedi yirmi demişiz.
Hı hı.
Diğeri de Ata. Ata T P. Tabii yazılım.
Evet, A T P bilgisayar.
A T P.
Şimdi burada şöyle güzel bir görüntü var. Sanki biraz böyle orta vadeye de umut veren bir işaretler de almışız teknik görüntüde. Burada şu düşeni kırmış. Düşeni kırdıktan sonra e, hareketini kesmemiş ve yükseliş trendine devam ettiriyor.
Hı hı. Yüksel, yükselen dipler oluşturmuş.
Biraz biraz yükseliş trendinde e, açı
Devam etmiş. Dik olmuş ama.
dikleşmeye başlamış. Bu biraz hani e, satış kar realizasyonu geldiğinde de bunun e, hızlı da gelebileceği anlamına da geliyor olabilir. Dolayısıyla yirmi beş otuz gibi bir e, şey var. Teknik destek var.
Tam olarak biz de orayı söylemişiz zarar kesici.
Evet. Aynen burası e, kırılmadığı sürece burada pozisyon alınıp e, tutulabilir gibi gözüküyor. Dediğim gibi hani şuradaki e, fiyat değişimi sanki şey hmm, Daha böyle anlamlı işlem hacmiyle desteklenen, tabii bunun arka planında ne var ben bilmiyorum. Hani e, gerekçesini size hemen şurada şey yapamam ama güzel bir görüntü var. Düşüş trendini sonlandırmış ve tekrardan güçlenen teknik görüntüye sahip.
Peki. Ee, geçiyorum o zaman şeylere, senetlere. T A V'ı soruyorlar. Ee, bu hem bu sene temettü verir mi hem de teknik anlamda bakar mıyız?
Şimdi şöyle, T A V temettü ödeyen bir şirketti bu e, pandemi krizinden önce. E, sonrasında biliyorsunuz işte sektörün sıkıntıya girmesinden sonra e, ödemesi zaten mümkün olmadı. E, diğer havacılık sektörü şirketlerinde temettü ödeme e, çok böyle anlamlı şeyler çıkartan şeyler değil bunlar ama temettü ödemesi iki bin yirmi üçte T A V'ın e, olmasa da iki bin yirmi dörtte temettü ödemesi bence beklenir. Çünkü iki bin yirmi üç yine e, toparlanma yılı olacak, mali durumunu güçlendirme yılı olacak, yeni yatırımları da olan bir şirket. Dolayısıyla ben e, temettü ödemesini hani e, Tüpraş'tan beklerim ama havacılık sektöründen sanki bir sene pas geçer, sonrasında anlamlı bir temettü öderler diye bir şey yapıyorum, e, bekliyorum. Ama tabii ana sermayelerin bir yatırımla ilgili şeysi varsa, e, ihtiyacı varsa nakit, burada az da olsa küçük bir, bir temettü dağıtımını genellikle karara bağlayabiliyorlar.
Belki sembolik de olsa değil mi?
Evet, olabiliyor. yetmiş altı nokta yirmi burada güzel bir destek. Orta vadede de güzel bir destek. Onun dışında kısa vadede düşenini kırmaya çalışan bir e, e, görüntüsü var.
Görüntü. Peki. Oradan Pegasus'a baksak bu hafta bilanço galiba onda gelecek diye biliyorum. Hatta bugün yanlış hatırlamıyorsam.
Pegasus e, havacılıkla birlikte e, teknik görüntüsü de güçleniyor. Yani şöyle bir yükseliş trendine sahip. E, kısa vadede ise hani belki bir ihtimal bilançosunu çok parlak beğenmezlerse şayet şöyle üç yüz otuz ikiye doğru geri çekilebilir. O bir alım fırsatı olabilir bence. Çünkü son çeyrekle ilgili de beklentilerini paylaşmışlardı Hava, Türk Hava Yolları'nın şeysinden, sunumundan hatırlıyorum. Özellikle işte bu Noel ile ilgili e, beklentileri devam ediyor. E, bizim turizm sezonumuzun devam etmesi, uzayacağı ile ilgili bir beklenti var. İşte malum e, savaştan kaynaklı e, bir yolcu akışı devam ediyor. Yani e, şey dediler, önceki yıllardaki e, dördüncü çeyrekten daha güçlü bir çeyrekle karşılaşacağız diye beklentilerini söylediler. Ama tabii genellikle son çeyrek havacılık sektöründe parlak değildir. Onu da söyleyelim yani konjonktür olarak.
Tukaş, İşçi ve Sabancı Holding.
Kaş İşçiye sabır.
Hadi hızlıca onlara da bakalım.
Hı hı. Ben de evet bankaları da soracaktım size genel anlamda. Akbank mı, Yapı mı, İşçi mi diye.
Hmm. Tukaş'ta zaten hiçbir şekilde hani kar realizasyonları karşılanıyor. Yükseliş trendinde bir sıkıntısı yok. Yataydaki direncini de kırmış. yirmi liranın üzerine atmış. Burada hareket. E, bence hani bilançosu galiba açıklanmadı. Bilançosu açıklanıncaya kadar e, şey kar realizasyonu beklememek lazım burada. E, bilançoda hani ne, negatif bir e, gelişmeyi görürse ya da bu kadar kar yeterli derlerse orada bir kar realizasyonu gelir.
Bilançolarının son tarihi dokuz Kasım, onu da hatırlatmış olalım.
dokuz Kasım, evet. İşçiye bakalım.
İşçiye bakalım.
Şimdi İşçi bankalar arasında nispeten zayıf bir teknik görüntüsü var. Ee, burada mesela şöyle kısa vadeli şeyini kıramadığına şahit oluyoruz. Ee, düşen trendini kıramadığına şahit oluyoruz. Belki diğer bankalardaki teknik görüntüler ona göre daha güçlü olabilir.
Akbank ve Yapı bir tık daha iyi olabilir sanki.
Onlara da hemen bir hızlıca bakalım. Ee, bir tık daha Akbank iyi. Yapı Kredi biraz daha Akbank'tan da iyi gibi gözüküyor. Ama genelde aynı formasyonlarla gidiliyor.
Garan.
Ee, Garanti Bankası da hmm, Garanti Bankası'nda da aynı görüntü var. Çok farklı değiller.
İşçi ile Garanti daha benzer birbirine sanki.
Evet. E, burada tabii yabancının tavrı önemli olacak. Yerlinin artık burada gücü e, bu hisselerde böyle büyük pozisyonlar açıp hisseyi yukarı yetme, yukarı taşımaya yetecek durumu yok, gücü yok. E, ya, yabancı bir gün satış yapıyor, bir gün alış yapıyor. E, orada böyle günlük işlemler daha etkili olmuş oluyor ama çok kararlı değil. Daha çok e, talep e, sanayi tarafına, hizmet tarafına yoğunlaşacağı benziyor.
Peki Sabancı Holding vardı son YouTube'da.
Sabancı Holding de bilançosunu öncesinde açıklamıştı. Ee, onun fiyatlandırmasını şahit olmuştuk. Ee, yine o da beklentilerden iyi bir sonuç geldiğini gördük. İskontoluydu. İskontosu her gelen bilançodan sonra daha da açılıyor.
İki küsüre geldi yani. E, belki de en ucuzu borsanın.
Evet, F K da iki. Evet, aynen. E, F K'sı da şey. Geri alım programı da var. Devam da ediyor. Zaman zaman alım yaptığına dair kap bildirimleri de e, görüyoruz. E, burada şu yükseliş trendi sürüyor.
Ama şu benim gözlemlediğim şu otuz dört otuz otuz dört kırk bölgesi bir türlü geçmiyor. Yani bir, birkaç haftadır şu, şu gördüğün yer.
Evet.
Sanki onun üzerinde yeni bir tekrar güçlenme başlayacakmış diye bakıyorum ben. Hareketler hep orada son buluyor birkaç haftadır.
Hı-hı.
Oraya dikkat etmek lazım sadece benim gördüğüm.
Evet.
Ee, Kalekim. Bu Kalekim'le ilgili de şeyden dolayı soruyorum. Ha, Ereğli'nin geçen cuma günü açıklamış olduğu hani bu şeylerde e, bunu çıkartmak için gerekli olan çözü, çözücüler yani hani çıkartmak için Kalekim satıyor ve buna da dolaylı olarak yarar diye böyle bir piyasada e, dedikodu vardı.
Yani o <laughs> şimdi şöyle, maden iki bin yirmi altı yılında, hani bugün çalışmalara başlansa iki bin yirmi altı yılında aktif olacak diye ben okuduğumu hatırlıyorum.
Ama zaten öyle Cuma günü de öyle bir hareket de yapmamış. Yani o, o heyecanlanmamış piyasa puanları Kalekim.
Evet. E, yani şimdi şöyle, Ereğli'nin bir katalizörü oldu.
Hı hı.
Bu arada ben bu çizgiyi çizemiyorum. Yani şu anda zaten yatayda orta vadede görüntüsü var Kalekim. Kalekim'le ilgili en son hatırladığım e, şeyde toplantılarında e, beklentilerini aşağı çektiler. Satış beklentilerini. E, nispeten daha düşük e, şeyleri var. Projeksiyonları var. Durgunluktan da e, negatif yönde etkileniyorlar. Tabii inşaat sektörü, yani güzel bir firma, takip ettiğimiz bir firma, beğendiğimiz, iyi yönetilen bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Ama hani sanki şu son beklentilerin düşürülmesinden kaynaklı e, biraz ilgimiz azaldı şeye. Ereğli ile ilgili de hani bu maden işi çok çok önemli bir haber.
Çok. Evet.
E, yani şirketin maliyetlerini azaltıcı, kar marjını artırıcı bir faktör.
Gerçekten.
Dolayısıyla aşağı doğru gelişlerini hissenin yumuşatacak bir faktör. Yani bugün bir satışla karşılaştığında aşağılarda alıcısının hazır olduğunu sanki düşünmek lazım Ereğli'de. Ee, ama bu döngüsel, demir çelik tarafındaki bu döngüselle ilgili sıkıntıları e, değiştirecek bir, bir şey değil. Yani hisseye genel temel e, parametrelerini değiştirecek bir gelişme olmadığını da bilsinler.
Hı hı.
Yani bu Ereğli artık hani belli bir yere gidince satılacak, belli bir yere gelince alınacak.
Alacak.
E, zaten kıymetli ve iyi yönetilen bir şirket olduğunu zaten her fırsatta söylüyoruz. E, ama sektörün içinde bulunduğu şeyden dolayı, e, koşullardan dolayı yani bir, bir çeşit hani bir bant içerisinde gidecek gelecek ve o sırada da bize alım satım yaptırmasını gerektirecek. Hani yatırımlık bir şey pozisyondan daha ziyade biraz daha kısa vadeli bakılacak bir hisse görüntüsü çiziyor bende. Ee, yani o fiyatların toparlandığını, sektörün e, toparlandığını gördüğü zaman da daha güçlü bir alım, alıcı çekecek kendine.
Peki. E, logo. Hı hı.
Logo. Ee, logo yani yazılım şirketleri arasındaki yazılım şirketleri çok e, parlak sonuçlar açıklamadılar. Ama Logo'nun e, bu şirketlerin arasında kendi iş modeli nedeniyle ayrı müstesna derler hani eski tabirle müstesna bir yeri var.
Hı hı.
E, buradaki teknik görüntüsü de sanki hissenin e, daha çok alıcı tarafında e, bir yoğunlaştığına şahit var, şahitlik ediyor. E, bence teknik görüntüsü gayet güzel. E, kar rakamını açıkla, kar rakamını hatırlamıyorum açıkladım açıklamadım mı. Ama şu sanki şu şeyin otuz, elli altı buçuğun üzerine attığı zaman daha güzel bir teknik görüntüyle ulaşacak. Şimdilik sanki hani burayı kıramayacak olursa tekrar bir <clears throat> geri çekilecek bir e, görüntü de var. Ama ben bu hisseyi her e, şeyde fiyatta takip ederim. Hele özellikle şu şu alt bantta Bulunduğu zaman mutlaka yatırımcının geleceğini, bunu alacağını düşündüğüm bir şirket.
Hı Güzel. Peki. Evet.
E, Türk Traktör yine YouTube tarafından geldi.
Türk Traktör vardı YouTube'da.
Burada zaten hani fiyatlanmış, son bilançodan sonraki e, olumlu şeyler fiyatlanmış durumda. Yani şu anda biraz bir aşırı alım bölgesinde kısa vadede pozisyon açmak burada biraz riskli gibi ama orta uzun vade e, düşünen varsa hani buradan da alıp e, uzun vadede zarar etmez, zaman kaybeder ama para kaybetmez gibi bir görüntü var. Ama dediğim gibi kısa vadeli şeysi e, aşırı alım bölgesinde. Buradan pozisyon açmak için biraz daha düşünmek lazım.
Peki Otosan mı? Tofaş fabrika mı? Yani
Şimdi şöyle, e, ikisi ayrı klasmanda. Bu arada hani ikisinin de bu Avrupa pazarlarında olan e, resesyondan negatif etkileneceğini e, bilmek lazım.
söylüyoruz biz burada. Evet. Hı hı.
Evet, yani kendileri söylüyorlar. Hatta e, satış adetlerinde e, geri çektiler son verdikleri guidance'da. <clears throat> Ford Otosan'da.
Son şeyde Ford Otosan'da be- bilanço bir tık daha kötü. Tofaş hatta bir tık beklentiye göre daha iyiydi. Öyle anımsıyorum.
<clears throat> Doğru.
Son son şeyde, son çeyrekte.
Burada şimdi aslında büyük <clears throat> potansiyeli şey Tofaş fabrika barındırıyor. Yani orada Kasım ayı içerisinde Stellantis'in tesisle ilgili büyük makro şeysi neyse onu öğrenme ihtimalimiz var. Buna basına yansıdı.
Makro bakışını değil mi?
Yani sektörle şeyle ilgili, tesisle ilgili nasıl bir değerlendirme yapılacak onu öğrenme ihtimalimiz var.
Evet.
Bu, eğer öyle bir şey olursa e, Tofaş fabrikada ciddi bir potansiyel var. Çünkü yani üretim kapasitesi dört yüz bin olan bir tesis şu an iki yüz elli bin üretiyor yıllık olarak. Burada hem yeni model gelme ihtimali var. Hem eskiden sadece Fiat, Fiat marka araçları yapıyorlardı. İşte Citroen'i de yapıyorlardı. E, oraya fason üretim de yapıyorlardı. Ama şu anda herhalde bir on beş tane markanın dan bir sürü modelinden, belki elli tane modelinden e, hangileri gelebilecek diye düşünüyoruz. E, şey yapıyoruz. Yani Tofaş fabrikanın potansiyelini henüz daha duymadık.
Hı hı.
Ford Otosan'ınkini duyduk ve orta uzun vadede çok be- beğeniyorum. Onu da söyleyeyim. Hani ciddi büyüme potansiyeli var. Romanya'ya yatırımlar yapılacak. Ama kısa vadede ben e, Ford mu Tofaş mı dersen e, Tofaş e, derim.
Hı hı.
E, hem resesyondan dolayı hem de e, Tofaş'ın beklentisinin büyük bir şekilde karşımıza çıkma ihtimalinden dolayı.
Hem de beklentisinden dolayı. Peki. Ee, Türkiye Sigorta'da böyle birkaç gündür güzel bir hareket görüyorum.
Türkiye Sigorta zaten evet, bu da fiyatlanmayı devam ediyor, olumlu yönde fiyatlanması. Bunun e, bilançosu, evet bilançosu geldi.
Çok geride kalmıştı zaten.
E, tahminlere paralel bir rakam duyduğumuzu hatırlıyorum ben e, Türkiye Sigorta'da. E, daha da potansiyeli var bana soracak olursanız sigortaların. Özellikle iki bin yirmi üçte takip edeceğimiz ve pozisyon açacağımız e, sektörler arasında e, bulunmaya devam ediyor.
Yeni arabalarda sorun varmış Tofaş'ta. Öyle diyorlar.
Valla yani şöyle bu tesis hani şöyle bu tesis hani kapatılacak mı?
Olmaz diyorlar sizin için. <laughs> Tofaş olmaz diyorlar.
Yani eğer yeni arabalarda sorun var zaten işte onu onu dönmesi, yani duymamız gereken tabii ki bu.
Hı hı. Zaten soru o zaten. Hı hı.
Bunu da şirket yetkililerinden başkası yapamaz. Dolayısıyla bizim
Ama o zaman da bir satın alma olur. Eğer öyle bir şey de olacaksa, öyle değil mi? Eğer hani buradaki faaliyetlerini kapatıyorsa da o zaman satın alacak, burayı hani kapatacak gibi geliyor bana.
ya ben buradaki tesisin kapatılması kadar saçma bir şey olamaz diye düşünüyorum.
Ve o zaman
Öyle bir şey olamaz. Öyleyse o zaman buraya bir yeni bir üretim programıyla gelecek.
kurum gelecek.
Sorun şu, sorun bizim bunları duymak istediğimiz ve bu bunun da gecikmiş olması.
Peki.
Yani işler biraz şeye dönmüş durumda. Geciktikçe çok fazla dedikodu ürüyor ortalıkta. Dolayısıyla çok hani şirketten resmi açıklama gelinceye kadar bizim de çok fazla konuşmamız doğru değil.
Spekülasyon doğru değil, doğru. Tamam, e, bugünlük bu kadar, elli bir geçiyor. E, pazartesi günü biz de seansa yetişelim. Yarın görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere, iyi haftalar.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz?